Sadece adamları efendim bürokrasideki kadrolarda Ahmet'i alıp onun yerine Mehmet'i koymak değildir. Asıl olan sistemi değiştirmektir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte zaten önümüzdeki 10 yıllık reformlardaki en hayati noktada, belki altını çizmemiz gereken noktada buydu. Geçtiğimiz 10 yılda Türkiye'de evet önemli bir değişim süreci oldu. Şimdi bunları sistemi değiştirecek anlamda bir dönüşüm süreci haline getirmek lazım. Bu operasyonlar bize bunu öğretti. Ahmet'in Mehmet'in o koltuk yani bürokraside oturması önemli değil. Mühim olan herkesin demokratik meşruiyet prensipleri içerisinde kendi görev ve yetkilerini anayasal çerçeve içerisinde yerine getirdiği bir Türkiye'nin kurulmasıdır. Demek ki geçmiş dönemlerde nasıl bir takım vesayet odakları oluşabiliyorsa, bu neden oluşuyordu? Sistem buna müsait olduğu için. Şimdi de bir takım vesayet odakları oluşmuş. Milli İstihbaratın içinde oluşmuş, Emniyet Teşkilatı'nın içinde oluşmuş, yargı sisteminin içerisinde oluşmuş, TÜBİTAK'ın içerisinde oluşmuş, başka yerlerde oluşmuş. Nasıl biz askeri vesayete karşı çıkıyorsak, başka herhangi bir çevrenin, bunlar, bu söylediğim alanlar olabilir, bunların vesayet odağı haline gelmesine de müsaade edemeyiz.
Yargıda ya da poliste.
Edersek iktidar olarak kalamayız. O zaman zaten iktidarın meşru